Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma kül muhak bağlamasıdır. Yani üzerindeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz. Üzerindeki olumsuzlukların kapması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana whatsapp üzerinden ulaşabilirsiniz. Önümden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Allah'a emanet. Merhaba arkadaşlar. Ben Ali Manto. Bugünkü yapacağımız iş, deliketin sıkışmasının kısmetinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Otokolun yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız ve daha sonra bu kağıdı kuzdanıza getirin. 20-25 gün içinde hayatınızda oyun görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de buna WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a